Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda e, büyük bir konum var. O da benim. Merhaba kendime diyorum.
Evet. Bugün girişi o yaptı. Yani Ayşegül oluyor kendisi.
Merhaba.
Onunla videolar gelecek, hem de bol bol gelecek böyle. Onun da tabii ki de onun da kalan, kanalı var. Kanalına giriş yapıp onlar onun videosunu videolarını izleyip tabii ki de orada ben de varım. <laughs> Şimdi kanalın ismini söyleyeyim mi? Neyse kendileri bulsun.
Nasıl bulacaklar Ege?
Tamam, söyleyeyim.
Boş ver bir şey.
Söyleyeyim mi?
Boş ver, boş ver.
Tamam. At Atay'la yani serimiz var. Hazırlar. Atay'la serimiz var. Devam edecek. Var Robotsa da hızlıca devam edecek. Hatta hmm, belki vi- bir video daha gelecek bundan sonra.
Bekle ben de geleyim.
Ata çıldırıyor orada. <laughs>
Allah'ım.
Tamam. Dikkatli ol. Biraz sıkıntılı sularda yüzüyoruz. Dur, kaç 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 kaç.
Öldüm.
Şu ultimi bir doldurursam. Işınlanamadım ya. Baga girdi ya. Işınlanamadım. Of. Eksi yedik.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. İlkten yenildik. Biraz kötü oldu. Yani modumuz falan düştü. Ama modumuzu geri yükselteceğiz. Çünkü bu ma- maçı kazanacağız.
Ege sanki futbol maçındaymış.
Ay.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Nani? Allah ışınlanmış ya. Of, öldür onu. Tamam.
Öldü. Hepsini de ben aldım.
Bak onlar seni arıyor ama öldüremezler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Neredeyse kimseye vuramadım. Ya bir ulti bile dolduramadım.
Ben Abi sen şu taraftan git gel.
Ama bu beni öldürebilir. Öldürdüm
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
ama arkadaşı doğdu. Hi, hi guys. Arkadan vurdum. Yeah.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
K S. Neyse devam ediyoruz. Hemen bir kutu kırdık. Şurada.
Ege sıkı patlıyor derken ne, ne diyorsun anlamadım.
Ya hani senin özelliğin var ya, hani böyle sıkıyor normal. O patlatıyor mu bir yerleri?
Ya.
E o zaman nasıl o adamı öldürmüş olabilirsin?
Neden ama e, mesela sen ultini attığında hani hem şu oluyor hem itiliyor hem de bir ileride oluyor. Ondan mı bahsediyorsun?
Aynen, ondan da biraz bahsediyorum. Yalnız öleceğin çok açılma. Çok açıldı. Ben patladı. Allah.
Tabii ya.
Bak seni korudum ölme diye önüne geçtim. Şuna gıcık oldum ya.
Gel gidelim şu Frank'i mi öldürsek ne yapalım?
Frank'in yükü fazla abi. Bizi yakaladı mı sıkıntı.
Sen ya.
O bize taktı biliyor musun?
Tamam.
Biz de ona taktık.
Biz ona taktık ya. Ama
Ama arkadaşı geliyor. Arkadaşını öldürürsün. Ya arkadaş. Bizi çaldı. Hırsız. Hırsız var. Alamadım. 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 Çok iyi. Çok iyi. Aldım kaç. Al kaç.
aldım.
Hi guys.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Buraya bir edit koyacağım büyük ihtimalle. Şu boy, Bo'nun yanına ışınlandım ya. O sırada Bo. Ne oluyor lan? Kim lan o? Yeah, kazandık. Devam ediyoruz. Zaten önce devam ediyoruz. Zaten devam etmeden de video olmaz. Hı.
Zaten devam etmeyecek.
Ne oluyor lan?
Al kırdım kırdım. Al. Mesela bak.
Allah. Ya on dört, dört tarafımızda da şey var. Poco öldü. Oğlum herkese tek atıyoruz lan ben.
Takip edecek. Ama edemedi.
Şunun bibisini keseyim.
Bibi'ye biraz vurdum. Hayır, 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 hayır. Gel lan buraya, gel lan buraya. O yediymiş ama bir şey olmaz. Ben seni öyle öldürebilirim. Ben seni öyle öldürebilirim. Öl. Öl lan. Bibi sen arkada ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına ya.
Abi ben e, ben şunu öldürmem lazım. Ya hocam git ya.
Öldü mü o?
Ben seni
Olsun, bıktık ya. Bıktık. Ya bir değişiklik olsun. Bıktık.
Dur şurada. Ya Bibi'yi gördüm vurdum. Sen onu al. Ben şuradaki Bibi'nin yükünü alayım. Şurada bir Bibi kesmiştim. Tamam tamam. Seni e, şeyi gördüm.
O A F K onu
O sıkıştı.
Abi hocam sen
Bin gelir. Devran döner.
Yes, çıkıpam çıkıpam.
Zaten ben onu orada bıraksam bile ölürdük her türlü.
Aslında
<laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah duvarı kapat. Kazanıyoruz. İlk maçta biraz tahrifler oldu ama gün gelir devran döner. Aha geçmiş. Gel buraya, senden bir şey kasayım. Bak. Şunu da aldırırsak öldürdük.
ben seni salıyorum abi. Aha elime düştü. O adamlar kutunun orada bekliyor.
O sırada Ayşe. Buraya bir edit yaparım.
Ben neden?
Hayır. Şey e, ışınlanacaktım Spike'ın yanına. Işınlanamadım. Hayır o ben yedi yüklüyüm. O bir yüklü falandı. Belki sıfırdı, görmedim. Ya ben az önce şu şeyi öldürdüm, hala geliyor. Bize dalmaya çalışıyor. Şey Edgar'ı.
Birlikte durak.
Zaten başka yapacağımız bir şey yok. Çünkü alan daralıyor. Allah kah. Allah ben, ben çok iyi. Bence biz gidek biraz canımızı yenileyek ya, böyle olmaz. Bence dalıyor. Ama şu yükü almadan da olmaz. Allah şey bomba bırakmış. Herkese tek atıyoruz.
Öleceksin öleceksin. Gitme.
Hı. Ah ya. Sık vur. Hı, hı. Ya öldük ya. Kaç. Ya o aleve girmeseydin. Ya hayır ya. Of.
Yirmiye geldim. Ben sana
Ya ne yapayım, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü olduk ama. Neyse devam ediyoruz. Bu sefer yine birincilik alacağım. O yüzden kırmamız lazım.
Allah Allah.
<laughs> Allah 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 Allah. Ya video çok komik oldu. Ben burayı bayağı bir edit yaparım şöyle. Ya bak şöyle gözümü, gözümüzde tamamen canlansın diye. Ya Allah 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 diye dayı var ya.
He, hatırlıyorum.
Ben öl ölmedim.
Gel gel git şunlarla uğraşmak valla. Gel gel. Kutu kalmadı ya.
Şunların hepsini yediler.
Ya bak git valla
Ben de zaten hafif hafif onlara vuruyorum, uçmasın. Ya arkadan gelmiş bana vuruyor ya. Ya bu ne ya? Ya aga bu ne ya? Bütün takımlar bize giriyor.
hem arkadan geliyorlar hem de önden geliyorlar.
Harbi ya, biz ne yapak? Evet arkadaşlar, bu videomuzun son oyunu olsun. Ayşegül için yaptım bu videoyu. Tabi başka bir video daha gelecek inşallah bir şey olmazsa.
Bak adamı öldürdükten sonra öldüm.
Şunu aldım. Sen beni yönelt, hangi çimende kim var falan.
Allah belanı vermesin Ege.
Ne?
Yukarıda şey, şurada şey var, kutucuklar var.
Kutucuklar mı?
Var değil.
Aa kutucu. Allah kaç.
Yardım et.
Gideci. Ne alakası?
Gel gel.
Aha şurada bir Kamil var. Gel lan.
Allah'ım yarabbim.
Dur dur, bu video çok komik oldu. Buna uzun bir edit yapacağım.
Ve burada yok.
Allah.
Burada milyonlarca insan oynuyor.
Adam. Uhuhuhuhu.
Çimene saklamak. Vallahi çimene saklamak ya.
Harbi ya, ikinci olsak da gene iyi.
Evet. Ama çimende olmak.
Ama ben şunlara taktım kafayı. Arkadaşlar ben şu an çimende saklanıyorum. Oo Colt'cum gel buraya, seni bir öldürmek lazım.
Ben de biraz.
Oha.
Öldür, öldün mü lan?
Adam bir anda on yük falan oldu. Görmedim.
Belanı
on yük nasıl olduğunu da görmedim. Birisini kesmiş, oradaki yükleri falan almaya geliyordu. Arkadaşlar bu arada şu an ses geliyorsa çok özür dilerim. Vur vur vur. Yes be, kazandık. Arkadaşlar e, bir video daha çekmeyi umuyoruz.
Yes.
E, neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.